Çocuklar, merak etmeyin. Kimse o kadar zeki değil. Hani sık sık bunu yapan ne kadar zeki bir insandır kim bilir. Veya o kadar zeki birisi ki şu şu buluşları yapmış, şu şu ödülleri kazanmış, şu kadar para kazanmış türünden cümleler duyarız ya. Ha işte o arkadaşların hiçbirisi o kadar zeki falan değil. Hiç kimse doğuştan bu kadar büyük zeka ile dünyaya gelmiyor. Veya genetik olarak bazı özellikleri daha üstün olan birisi bu özelliklerini sabırla, azimle ve çok çalışmakla desteklemezse sıradanlaşıyor. Bilim, spor, sanat veya teknoloji dünyasında sizi etkileyen başarılı insanların hayatlarını birazcık okuyun lütfen. Sizi kendilerine hayran bırakan eserlerini, becerilerini, buluşlarını ne kadar yoğun çalışarak, ne kadar acı çekerek, ne kadar çok hata yaparak ama hatalarından öğrenerek ortaya çıkarttıklarını gördüğünüzde şaşıracaksınız. Cep telefonumuzda yüklediğimiz haritalar uygulamasını düşünün. Telefonunuzda uygulamanızı açıyorsunuz. Önce dünya üzerinde sizin nerede bulunduğunuzu belirliyor. Ardından gitmek istediğiniz yeri giriyorsunuz ve harika bir animasyon ve ses yönlendirmesi ile sizi adım adım hedefinize neredeyse bir metre hata olmadan götürüyor. Etkileyici değil mi? Bunu nasıl bir insan veya insanlar yapabilmişlerdir? Kim bilir ne kadar zeki insanlardır diye düşünürüz. Fakat işin arkasına baktığımızda o teknolojiler yüzlerce defa geliştirilen, hatalı veya tam olarak istenilen sonucu vermeyen uygulamalardan çıkarılan dersler sonucunda uzun yıllar içinde o noktaya ulaşıyor. Kullandığımız tüm teknolojilerin arkasında benzer hikayelerin olduğuna emin olabilirsiniz. Hani son yıllarda yaptığı inanılmaz buluşlarla dünyayı sarsan bir adam var. Elon Musk. Elon Musk'ın çocukluk dahil hayatını okuyun. Sürücüsüz elektrikli arabayı geliştirdiği Tesla şirketini veya uzay taşımacılığını çok daha hızlı ve ucuz hale getiren SpaceX şirketini kurarken ve kurduktan sonra yaşadıklarına inanamayacaksınız. Onu başarıya götüren yegane özelliğin sabırla ve azimle çalışmak olduğunu göreceksiniz. İlkokul ve ortaokul öğretmenleri onu çok da zeki bir çocuk olarak görmediklerini söylüyorlar. Genç yaşta elde ettiği müthiş serveti uzay çalışmalarında yaptıkları hatalar yüzünden hızla eritirken bile hiç vazgeçmiyor koyduğu hedeflerinden ve hayallerinden. Hatalarımızdan öğrenerek yaptığımız son mükemmel rokete kadar uzaya gönderdiğimiz hiçbir roket başarıyla seyahatini tamamlayamadı diyor kendisi anılarında.
Bugün dünyanın en zengin 3 kişisinden birisi olan Microsoft'un kurucusu Bill Gates, internetin gelişimine hazırlıksız yakalandık. Çok ciddi sıkıntılar çektik. Bazı yöneticilerimin uyarısı ve desteğiyle eksiklerimizi ve hatalarımızı düzeltip yola daha güçlü devam ettik diyor. Bill Gates'in de geçmişine baktığımızda başarısının temellerini çocukluk yıllarında attığına şahit oluyoruz. Bugün ürünlerini hayranlıkla kullandığımız Apple'ın kurucusu Steve Jobs, başarılı insanları başarısız insanlardan ayıran tek özelliğin azim ve sabır olduğuna eminim diyor bir konuşmasında. Ailesine ait evin garajında kırık dökük malzemeleri kullanarak ürettiği bilgisayarı azimle, sabırla, hayallerinin peşinde koşarak dünyanın en başarılı ürünü haline getiren Jobs, hatalarımdan ders çıkarmasaydım bu noktaya ulaşamazdım diyor. Hepimizin hayatını etkileyen buluşlara ve bilimsel çalışmalara imza atan Albert Einstein'ın, Marie Curie'nin, Thomas Edison'un, Nikola Tesla'nın, saygıdeğer Profesör Doktor Aziz Sancar'ın konuşmalarını, anılarını gözden geçirdiğinizde hepsinin öncelikle vurguladığı kişisel özelliğin azim, sabır ve bunları hayallerle birleştirmek olduğunu söylediklerini görürüz. Peki sen düşüncelerini sonsuz defa test edebilir misin? Son zamanlarda çocuklar mutlaka bilgisayar programlama yani kodlama öğrenmelisiniz. Bu çok önemli bir beceri lafını bazı kişilerden duymaya başladınız. Ama neden önemli olduğu söylenmediği için bazı öğretmenlerin, eğitimcilerin, anne babaların kafaları karışık. Bilgisayarlara veya benzeri robotik akıllı cihazlara emir vermek demek olan kodlamanın sizin geleceğinizi ne kadar yakından ilgilendirdiğini ülkemizdeki bazı yetişkinler hala anlayamadılar. Onlara sadece şunu söyleyin. Bilgisayarlara emir verebildiğim kodlama becerilerim sayesinde düşüncelerimi sabırla sonsuz defa sınayabiliyorum. Yani test edebiliyorum. Hayalinizdeki bir bilgisayar oyununun kodlarını yazmaya başlarsınız. Hatalar çıkar, deneme yanılma yöntemiyle düzeltirsiniz. Ardından ortaya bir şey çıkar ama çalıştığı halde beğenmezsiniz. Üzerinde çalışmaya devam edersiniz. Belki de yaptığınız şeyleri bozup tekrar yaparsınız. Sonra ürününüzü etrafınızdaki insanlara gösterirsiniz. Onlardan gelen yorumlara göre tekrar geliştirmeye başlarsınız. Neden sonuç ilişkileri kurmaya başlarsınız. Bir şeyi adım adım planlamayı öğrenirsiniz ve bu sürekli böyle bir döngü içinde devam eder.
Bugün 50'li yaşlarına merdiven dayamış olan Elon Musk 10 yaşındayken ailesinin satın aldığı oyun bilgisayarının kutusundan çıkan kalın Programlama Öğren kitabını ilk 3 günde tamamladığını ve bu 3 günün sonunda bilgisayarlara istediğim her şeyi yaptırabileceğimi fark ettim diye anlatıyor. 10 yaşında bu beceriyi kazanan Elon Musk 20'li yaşlarının ortalarında bugün bile halen çok yoğun kullanılan PayPal'ı geliştiriyor. Sürücüsüz otomobil üreten Tesla ve uzay taşımacılığı yapan SpaceX şirketlerini PayPal yazılımından kazandığı paralarla kurduğunu söylemekte fayda var. 1960'larda ortaokul yıllarında ilk önce okulda kapalı bir alanda muhafaza edilen bilgisayarda, ardından da lise yıllarında geceleri gizli gizli gittiği Washington Üniversitesi'nin laboratuvarlarındaki bilgisayarlarda kodlama becerilerini geliştiren Bill Gates, ilk profesyonel yazılımını birkaç yüz bin dolara lise 2. sınıf öğrencisiyken bir enerji firmasının santral inşaatı için geliştiriyor. Bugün dünyanın sayılı şirketlerinden olan Microsoft'un temelinde bir lise öğrencisinin azimle, sabırla çalışması var. Bilim ve teknoloji dünyası bunun gibi bilişimi karşılaştığı problemlere çözüm üretmek veya hayalini hayata geçirmek üzere bir üretim aracı olarak kullanan ve azimle, sabırla bu araçla düşüncelerini sonsuz defa test ederek en güzel şeyleri geliştirmeye adayan yüzlerce insanın hikayeleriyle dolu. Bilgisayar kodlama, 3 boyutlu tasarım, akıllı cihaz geliştirme gibi bilişimle üretim araçlarını matematik, fen, tarih, dil, görsel sanatlar gibi disiplinlerle bir araya getirebilenler bundan sonra dünyanın en saygın insanları olacaklar.